Teşekkür ediyorum. Bugün aslında bölgesel ölçekte iyileştirme ve yeniden gelişim stratejileri Kahramanmaraş ile örneği başlıklı sunumda biraz önce de bahsettiğimiz gibi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılında dördüncü sınıf planlama stüdyosu dersleri kapsamında benim de arasında bulunduğum ve salonda da hem öğretim üyelerimizin hem de öğrencilerimizin bir arada bulunduğumuz, yürüttüğümüz projeleri sizlerle paylaşacağım. Ve dediğim gibi dördüncü sınıf planlama stüdyosunda derslerimizde afet sonrası iyileştirme planlaması Kahramanmaraş örneği başlığı altında çalışmalar yürütmekteyiz. Bugünkü sunumda bu salonumuzda da sergilenen bölgesel yeniden gelişimi hedefleyen bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planları, alternatif gelişme senaryolarını ben aktaracağım. Benden sonra da öğretim üyesi arkadaşım Profesör Doktor Osman Balaban hocamız da bir bölü yirmi beş bin ölçekli Nazım İmar Planı çalışmalarını örneklerle sizlere aktaracak. Afet öncesi ve sonrası mevcut durumun analizi ile başlayacağımız çalışmaları altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinin etkileri analiz ederek başladık. Burada bakayım. İlk önce dediğim gibi altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinin etkilerini analiz ederek başladık ve Kahramanmaraş ile aslında hem e, sabahki oturumda da oldukça tekrarlandı. Hem orta ve daha üst hasarlı konut sayıları, hem ticarethane sayıları, hem de top, e, kırsal yapı niteliğindeki e, ahır ve samanlık sayıları açısından en çok etkilenen ikinci il konumundadır. Burada da bunu açık bir şekilde görüyoruz. Hatay'dan sonra ve Malatya'dan sonra en çok etkilenen il konumunda. Ve daha sonra E, bu hasarlı yapı dağılımının kırsal bölgelerdeki durumunu incelediğimizde Kahramanmaraş ile yine en yüksek hak sahipliği sayılarıyla karşımıza çıkmaktadır. Özellikle kırsal bölgelerdeki e, konut sayılarına, iş yeri sayılarına, ahır sayılarına ve toplam rakamlara baktığımızda e, hak sahipliğinin en yüksek olan illerden biri olduğu yine karşımıza çıkmaktadır. Benzer durum aslında organize sanayi bölgeleri ve küçük sanayi e, sitelerindeki işletmelerin hasar durumunu incelediğimizde yine Maraş'ın oldukça yüksek olduğunu e, tablolardan izleyebiliyoruz. Ve benzer e, yine aynı şekilde konaklama tesislerinin durumu ve turizm tesislerinin hasar tespit sonuçları da incelendiğinde e, Kahramanmaraş ilinde örneğin işletme belgeli turizm tesis sayılarının, konaklama tesis sayılarının iki bin yirmi iki yılında dokuz bin üç yüz elli üç yatak kapasitesinden bugün e, iki bin yirmi dört yılında beş bin dokuz yüz elli yediye indiğini e, buradan izleyebilmekteyiz. Aslında bu tabloları göstermemin sebebi etkinin sadece kentsel alanları kapsamadığını ve kırsal alanları da kapsadığını ve bununla beraber sadece konut alanları değil tarım, sanayi ve turizm sektörlerinde içerdiğini vurgulamaktır. Bunun, Bunun ardından aslında Kahramanmaraş ilinin iki bin yedi yılından itibaren nüfus verilerini incelediğimizde iki bin yirmi üç yılında yaşanan düşüşün iki bin yirmi dört yılındaki bir milyon yüz otuz dört bin yüz beş ile iki bin yirmi yılının gerisinde kaldığı da grafikte çok açık bir şekilde izlenmektedir. iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyet tarihinin aslında sadece Kahramanmaraş için değil, aynı zamanda Türkiye için de en düşük nüfus artış hızı düzeyini yaşadığını bu grafiklerden izleyebilmekteyiz. Kahramanmaraş il-, e, ilinde, e, iki bin yirmi üç yılında binde eksi elli üç ile en düşük nüfus artış hızı düzeyi gerçekleşmiştir. Bu Türkiye'de iz-, e, Türkiye'deki nüfus artış hızını da iz-, gözlemlediğimizde aslında bin dokuz yüz otuz beş yılından itibaren Cumhuriyet tarihinin en düşük binde bir nokta bir nüfus artış hızı ile, e, depremlerin etkisi yansımıştır. Bu nüfustaki, e, Kahramanmaraş ili özelindeki, e, nüfusun özelliklerini ilçe nüfusları bazında değerlendirdiğimizde aslında iki bin yirmi dört yılında dahi sadece Andırın ve Çağlayancerit ilçeleri dışındaki tüm ilçelerde iki bin yirmi iki düzeyine erişmediği takip edilmektedir. Ve Kahramanmaraş merkez e, ilçesi ve ilçe nüfuslarının dağılımı yine bu grafikten de bin, e, iki bin yedi yılından itibaren iki bin yirmi dört yılına kadar, e, to-, genel anlamda on iki Şubat ve Dulkadiroğlu merkez ilçelerinin oransal olarak artışı, e, devam etse de aslında Elbistan ve Türkoğlu hariç tüm merkez dışı ilçelerde nüfusun aşağı eğilimde olduğu, yani aslında merkez dışı ilçelerde nüfus kaybının yaşandığı, e, grafikten izlenmektedir.
E, ve bu e, ayrıca Elbistan ve Türkoğlu ilçeleri iki bin yirmi üç Şubat depremlerinde nüfus açısından en çok etkilenen illerdir. Genel olarak bu tespitleri sizlere aktardıktan sonra e, bölümümüzde e, planlama stüdyosu derslerindeki çalışmalarımızın sadece mekansal olarak değil, yeniden inşayı e, hedefleyen değil, sosyal ve ekonomik kalkınmayı da hedefleyerek bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı geliştirme projelerini aktarmaya çalışacağım örneklerle. Ve burada biz temel anlamda enerji dönüşümü, tarım ve gıda, kültür ve turizm ile yerel ekonomi başlıkları altında sektörleri farklılaştırarak alternatif gelişme senaryoları ürettik. İlk olarak enerji dönüşümü ile başladığımızda Kahramanmaraş, Afşin, e, Elbistan A ve B üniteleriyle termik santralları ve bununla beraber Ceyhan Havzası boyunca otuz dokuz tane hidroelektrik santralı ile beraber aslında Kahramanmaraş'ın e, kayda değer bir şekilde enerji üretiminde öne çıkan bir il olduğu görülmektedir. Ve bu e, aslında buna ek olarak e, Afşin Elbistan C ünitesi de bin sekiz yüz megawatt kurulum gücü ile yıllık üretimi on bir bin gigawatt saat yıllık üretimi ile Afşin Elbistan C termik santralı da planlanmaktadır. Bu öğrenci gruplarıyla ürettiğimiz projeler içinde bazılarında Afşin Elbistan alt bölgelerinde bu e, planda da görüldüğü üzere A, B ve C üniteleri termik santralleri ile e, enerji sektörü üzerinden gelişme senaryosu belirleyen projeler olduğu gibi aslında bin gigawatt saatlik e, bir enerji üretiminin bir milyon ton karbondioksit salımına sebep olduğu gerçeği üzerinden aynı bölgede Afşin ve Elbistan bölgesinde tarım ve hayvancılık sektörünü öncelikleyen ve termik santralın dönüşümünü e, ve biyokütle tesislerinin kurulumunu, rüzgar türbinlerinin kurulumlarını ve güneş çiftliklerinin e, kurulumunu öncelikleyen farklı projelerde üretilmiştir. Bunun bir diğeri burada yine aynı şekilde aynı bölgede tamamen Afşin Elbistan alt bölgesinde bu yenilenebilir enerji kaynaklarıyla e, e, çeşitli kümelenme önerisini veya bir diğeri ise on megawatt kurulum gücü altındaki hidroelektrik santrallerin top, ekosistemi korumak amacıyla kapatılmasını öneren farklı projelerde bulunmaktadır. Ve bu e, planda da görüldüğü üzere bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni bölgesel gelişme planı bir senaryosu da görüldüğü üzere acaba bu Afşin Elbistan termik santralı kapatıldığında ne tür yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının e, e, alternatiflerin olabildiği çalışılmıştır. Ve bu enerji dönüşümünden aslında tarım gıda sektörüne odaklandığımızda Kahramanmaraş'ın doğal değerlerinin aslında temel anlamda kuzey bölgesi ve güney bölgesi veya yukarı havza ve güney havza diye ikiye bölündüğünde ve beraberinde kırsal yerleşmeler ve tarımsal üretim kademelenmesinde de bu iki alt bölge üzerinde ortaya çıktığını izleyebiliriz. Ve bu iki havzadaki aslında tana, tarım ve sanayi ilişkilerinde de benzer bir şekilde e, örgütlenme e, farklı bir e, projelerde önerilmiştir. Burada e, güneyde Türkoğlu'daki gıda ihtisas organize sanayi bölgesine ek olarak Elbistan'da da ihtisas organize sanayi bölgeleri eklenmesi önerilmiştir. Alt bölge, iki alt bölgede çalışan e, projeler olduğu gibi aslında il bütününde de tarım ve e, Maraş kelimelerinin ilk hecelerinden oluşan Tarma Tarımsal Üretim ve Hayvancılık Geliştirme Kooperatifi örgütlenme modeli önerisi de geliştirilmiştir. Ve burada tarım ve hayvancılık sektörüyle ilgili her alanda işletim, üretiminden işletimine bütün e, üretimin kooperatif modeliyle yürütülmesi geliştirilmiştir. Ve e, böyle devam ettiğimizde aslında on iki Şubat ve Dulkadiroğlu ilçelerinden oluşan metropolitan alanda ise TUSAŞ havacılık sanayinin yatırımıyla artık batıdan güneye doğru, daha doğrusu Adana ve Gaziantep e, aksları üzerinde yüksek teknoloji endüstrilerinin geliştiği ve önerildiği de e, izlenmektedir. Türkoğlu Lojistik Merkezi ve bununla beraber Adana-Gaziantep yüksek hızlı tren hattında Nurdağı Kahramanmaraş bağlantısı bu gelişimi destekleyen e, bölgesel ulaşım ve lojistik ağı önerileridir. Ve bu e, kültür ve turizm başlığı altına geçtiğimizde burada üretilen grup projeleri ise özellikle Göksun ve Andır'ın alt, alt bölgelerinde ekoturizm ve Türkoğlu Pazarcık alt bölgelerinde ise agroturizm önerileri ön plana çıkmıştır. Aslında genel anlamda il bütününü dört alt bölge içinde değerlendirebildiğimizde Afşin, Elbistan alt bölgesi kuzeyde, Göksun, Andır'ın batıda bir alt bölge, Ekinözü, Nurhak, Çağlayancerit alt bölgesiyle beraber merkez ve güney ilişkilerin bir arada bulunduğu on iki Şubat, Dulkadiroğlu, Türkoğlu ve Pazarcık alt bölgelerinden bahsedebiliriz. Ve bizim aslında bölgesel gelişim projelerinde il bütününde nüfusu, sektörel ve da, sektörel büyüme ve yatırımlar dikkate alınarak hesaplandığı, ancak daha önceki analiz çalışmalarımızda Kahramanmaraş ili bütününe e, hem doğrusal, hem üssel, hem polinomial, hem de logaritmik modellerle nüfus önerileri, tahminleri geliştirilmiştir. Burada geliştirilen rakamlar genel anlamda bir milyon yüz elli bin ile beraber bir milyon dört yüz beş yüz bine kadar çıkmaktadır. Ancak bizim çalışmalarımız biraz önce aktardığım dört ana sektördeki enerji dönüşümü, gıda ve tarım, e, kültür ve turizm ve yerel ekonomi sektörleri önceliklenerek yapılan çalışmalarda e, bu nüfus tahminlerini sadece e, istatistiki modellemelerle değil, beraberinde iş gücü ve yatırımlar da dikkate alınarak öneriler geliştirilmiştir. Genel olarak projelerin sekiz alt başlıkta, sekiz, dört alt başlıkta sekiz ayrı grup tarafından üretilen projelerde nüfuslar bir milyon üç yüz elli bin ile bir milyon altı yüz elli bin civarında öneriler geliştirilmiştir. Aslında e, temel olarak özetlediğim bu farklı farklı projelerdeki e, bizim e, vurgulamak istediklerimiz öncelikle bu afet sonrası iyileştirme planlamasını yalnızca yapısal mekansal değil, aynı zamanda bir önceki sunumda da bahsedildiği gibi sosyoekonomik dayanıklılığı da esas alan bir yeniden model, yapılanma modeli çerçevesinde ele alınması gerekliliğini vurgulamaktır. Kahramanmaraş özelinde ise değerlendirdiğimizde genel anlamda kuzey alt bölgesinde enerji dönüşümü ile tarım ve gıda, güney alt bölgesinde geleneksel imalat sanayi veya yüksek teknoloji endüstrileri arasında, batı alt bölgesinde kültür, turizm ve yerel ekonomi, doğu alt bölgesinde doğal kültürel koruma ve yerel ekonomi öncelikleri üzerinden alternatif senaryoların geliştirdiğini izleyebiliyoruz. Çok teşekkür ederim. Projeleri Proje, projeleri bölümümüzün web sayfasındaki e, projeler bölümünden ve sergiden de takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Tamamen dediğim gibi benim değil, bütün öğrencilerimizle beraber arkadaşlarımızla ürettiğimiz projelerdi. Teşekkür ederim. Hocam buyurun. Şöyle üste gidiyor hocam, şöyle. Ha ha. Evet.